Hadi kalk ne olur.
Uyuyayım.
Ya uyanmışsın işte. Hadi kalk. Sana bir sürprizim var. Gece biraz uykum kaçtı. Aşağı inip puzzle'ımıza devam ettim ve bitmek üzere. Hadi gel beraber bitirelim. Hadi.
Evet.
Beraber bitirelim.
Ama puzzle'a taktın sen de.
Taktım. Evet taktım. Ne var? Biz ne yedik? Ne dedik? O puzzle bittiğinde bizim için çok güzel şeyler olacak.
Ama öyle bir şey sen dedin, ben demedim ki.
Benim için yap o zaman. Benim için yap. Hadi. Hadi. Yarın işe başlayacağım zaten. Hadi bebeğim benim. Hadi. Çoraplarla yapma dedim. Kan dolaşımı. Aşkım hadi.
Tamam. Günaydın.
Canım.
Günaydın.
Canım günaydın. Hayat ağacını gördün mü? Bayağı ilerlettim.
Gördüm anne, çok güzel olmuş.
Ha, güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Çok az kaldı Umay. Çok güzel börek yaptım. Bak sen de gel bizim yanımıza. Tamam sofraya oturma. Tamam sofraya oturma.
Tamam.
Gel bunu sehpaya götürelim. Sen de orada yapmaya devam et. Hadi böreğini de orada yersin. Tut bakayım yavaş yavaş. Çağla şu sehpanın üzerindekileri kaldırsana.
Dur. Ha burada yapacağız. Gel.
Ha.
Evet.
Ay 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 ay.
Gel bakayım.
Otur yanımızda. Hadi. Böreğini getireceğim şimdi seni. Kim bu ya? Bir börek koyuversene şey. Kim bu ya bu saatte?
İstemiyor musun?
Geldim.
Gerçekten.
Allah Allah. Evren.
Evet. İşte yeni ben.
Buyurun.
Evet. Bak Umay'cığım. Bak bu yağı sana aldım bir tanem. Böyle bu yağı böyle bileklerine damlatacaksın. 9 kere böyle sayarak dairesel şekilde süreceksin bir tanem. Kalp çakran açılacak. Tamam mı? Buraya koyuyorum. Ay.
Sağ ol babaanne.
Kararmış. İçi kararmış. Çakralar.
Evren.
İnanılır gibi değil. Merak etmeyin. Ben şey yapacağım. Şifalandıracağım. Ona enerji yollayacağım. Oh.
Şifa kampı iyi mi geldi? İyi mi gelmiş size Nevra Hanım? İyi maşallah, iyi gördüm sizi gibi.
Minnetle aldım, kabul ettim. Oh, çok güzel. Hayat ağacı. O kadar güzel bir şey yapıyor ki şu anda. Hayat ağacı ne demek biliyor musunuz?
Biliyorum.
Umay'cığım, hayat ağacı yaşamın yeniden, yeniden yenilenmesi demek. Yani canlanmak, canlılık ve var olmamızı simgeliyor.
Aynı şeyi söyledim. Biliyor musunuz? Aynı şeyi söyledim. Dalga geçiyor benimle.
Aa, nasıl? Niye?
Ben şimdi şöyle bir şey yaptım. Ben şimdi bu puzzle'ı aldım ve bir niyet gibi bir şey tuttum.
Oh.
Bu puzzle bittiğinde hepimiz için yepyeni bir başlangıç olsun dileğiyle.
Her şeyin bir puzzle'la düzeleceğine inanıyor.
İnanmak Umay'cığım, inanmak her şeyin başlangıcı Umay'cığım.
Evet, ben de inanıyorum. Lütfen. Yani bak ne kadar güzel. Ya böyle bir puzzle'ın gelmesi o kadar anlamlı ki. <laughs> Ya tam zamanında hem de. Kim seçti puzzle'ı?
Ben seçtim de öylesine seçmiştim.
Umay'cığım, hayatta hiçbir şey öylesine değildir bir tanem.
Hiçbir şey.
Bak annen niyetini koymuş ve evrene yollamış bu niyetini ve bir işaret gibi gelmiş o yaşam ağacı. Eğer sen de inanırsan buna, bu puzzle tamamlandığında evren ihtiyacımız olan her şeyi verecek bize.
%100 inanıyorum size. %100.
İyi bakalım, bitmek üzere zaten. Bakalım evren bize ne gibi mucizeler verecek bitince. Az kaldı.
Bırakalım, salalım, kendinden olsun.
Evet, akıştan olsun.
Evet, bakacağız.
Artık bakayım.
Çok az kaldı.
Az kaldı değil mi?
Terledim.
Aa, çok az kaldı. Çocuklar son parça. Hadi onu da sen koy.
Ay ben bir banyo yapayım. Yani o kadar negatif insanlar vardı ki böyle bir sıfırlanmam lazım.
Nerede kızım son parça?
Şey var mı, kaya tuzu var mı mutfakta, kaya tuzu?
Var var.
Evet, illaki, illaki şey yapacağım.
Nerede ya? Kızım ver bakayım onu.
Hemen alıp şey
Anne boş.
Yok burada.
Ne?
Bir tane kaldı, bir tanesi yok.
Son parça yok.
Son parça yok.
Ne oldu?
Altına bak.
Yok bir dakika ya, bir dakika tamam.
Altındadır.
Yok. Allah Allah, bir dakika.
Oradadır canım, nerede olur?
Hayır, olmaz.
Kutunun içinde, bu kutunun altı nerede? Bir dakika, bu kutunun altı
Şeyde, salonda.
Kalk bir, kalk bir, Umay bir kalk, belki
nerede?
Ay kutunun altında bir yerde ne?
altındadır.
Umay'cığım kalk, terliklerini içine girdi belki.
Tamam anne.
Bak bakayım altına mı oturdun?
Allah Allah. Çekil bakayım.
Ama abart, tamam mı?
Üstüne mi oturdun?
Kutunun şuralarına şey olabiliyor. Ha?
Yok baktım.
Çıkart halini yerine. Çıkar salla.
Kızım şöyle altlarına bak bakayım.
Allah Allah.
Ay dur, şuraya bakalım.
Nasıl bir parça yok?
Bir dakika, şunu bir çekebilir miyiz?
Dur.
Altına bak, altına bak, şunun altına bak.
Bir dakika dur. Ben şeye bakacağım. Orada yapıyordum çünkü akşam. Yok çocuklar.
Ay, ay olmaz, olmaz.
Yok. Vallahi yok, billahi yok.
Bulmamız lazım, tamamlanamayacak.
Zaten bu...
Tamamlanamazsa gerçekten her şey yarım kalacak.
Nevra Hanım abartmayın isterseniz.
Bulmalıyız.
Anne az önce söylediği her şeye inanıyordu.
İnanıyorum kızım. İnanıyorum, hala inanıyorum. Da burada bir yerde de nerede olacak Allah aşkına?
Bulacağız, bulacağız, bulacağız.
Dibine, canım halının ortasına gidecek hali yok.
Tamam, tamam belki de mesaj budur anneciğim. Belki de hiçbir şey düzelmeyecektir.
Ya, düzelecek. Annen düzelecek diyorsa düzelecek.
Hayır belki şey eksik. Parça eksiktir belki. Üretici hatasıdır bu.
Bravo.
Olabilir.
Olabilir.
Evet tamam, belki doğuştan eksik o da benim gibi. Ne yapalım yani?
Ah ne demek Umay'cığım sen eksik değilsin Umay'cığım.
Umay! Ne? İptal. O kelime ne?
İptal. Umay'cığım iptal, iptal.
O kelime ne?
Eksik mi dedin sen?
İptal.
Anne de...
İptal. Bu ne biçim kelime?
İptal Umay'cığım, iptal, iptal. Kızım senin neren eksik?
İptal. Aa, Allah Allah. Lütfen, lütfen Umay.
Bir dakika. Şöyle bir şey oluyor. Ben gidiyorum ve yeni bir puzzle alıyorum.
Bitti.
Tamam ve çözüyoruz bu işi.
Bitti bu Umay.
Eksiğim diyor ya.
Bitti.
Tamam canım, ben seni iyileştireceğim.
Şu püsküllerin arasında bak.
Gel bir tane.
Çekil bakayım.
Çek bakayım.
Çekil bakayım.
Şimdi ruhunun bir su gibi aktığını düşün. Aklının engelleri önüne çıkıyor. Ama sen o engellerin üstünden aşarak, kenarından geçerek ilerlemeye devam ediyorsun. Akıyorsun. Akıştasın. Şimdi neredesin?
Bahardayım.
Bahar mı?
Bahardayım. Bahar nerede? Saat kaç oldu? Bu saate kadar niye gelmedi? Bence bizim Bahar'ı aramamız lazım artık.
Lütfen Çağla, lütfen. Yani bak şimdi kendine odaklanman lazım. Yani sonra Bahar. Hadi lütfen uzan. Gözlerini kapat ve kendini bana bırak. Ve konuşma. Seansı bölüyorsun.
Niye yapıyoruz bunları Nevra Hanım? İyi gelecek mi bu gerçekten ya?
Tabii ki iyi gelecek bir tanem. Tabii ki iyi gelecek. Tolga'yı kaybettiğinden beri evine girebiliyor musun? Hayır. Kliniğine gidebiliyor musun? Hayır. Hatta kliniğini kapattın. Hatta ve hatta Bahar'ın hastanesine bile gidemiyorsun. Neden? Çünkü her yerde Tolga ile ilgili anılarım var. Ve sen o anılardan kaçarken bu evde bir sığıntı gibi yaşamaya devam mı edeceksin?
Aa, ama sığıntı biraz ağır olmadı mı Nevra Hanım? Nevra Hanım, bana ihtiyacı var çocukların. Bahar'ın bana ihtiyacı var. Ben nasıl gideyim?
Görüyorum. O acıyı görüyorum. Lütfen Çağla, seni bu acıyla barıştırmamız lazım. Ne olur, hadi kendini bırak.
Tamam, tamam.
Lütfen. Tamam.
Evet, evet, evet.
Suyla bütünleş. Rica ediyorum. Evet.
Oldu gibi şimdi.
Tekrar başlıyoruz. Şimdi.
Kapatayım.
Evet. Suyun sesini dinle. Sen bir susun. Öyle düşün ve suyla bütünleş. Evet. Şimdi pırıl pırıl bir su kenarı ve bir su acılarını yıkıyorsun. Şırıl, şırıl. Bak. Yine ne oldu?
Tuvaletim geldi.
Yapma ama ya seans? Ama ya Çağla, seansımı yarım bıraktırdın.
O acıyı görüyorum. Lütfen Çağla, seni bu acıyla barıştırmamız lazım.
Tolga.
Çağla Sert. Karım olarak benimle yaşlanmaya var mısın? Benimle evlenir misin?
Tolga.
Kardeşim ne demek puzzle eksik diyorum. Eksik, eksik puzzle mı olur? Bir daha üretin. Üretin ne demek üretemem? Ben bu puzzle... Aa, böyle bir şey olamaz. Aa, böyle bir şey olamaz ya.
Ne diyorlar?
Yok. Tedaviden kalkmış efendim. Artık o puzzle'ı üretmiyorlarmış. Bakmadım kitapçı kalmadı. Yok. Mis gibi hayat ağacı. Neden kalkıyor acaba tedaviden? Umay'a ne diyeceğim şimdi? Hayal kırıklığına uğrayacak Umay'a ne diyeceğim?
Yani Umay o kadar da takmadı be Bahar. Ha? Yani hani sen daha çok kendi kendini motive ettin. Kız o kadar umurunda olacağını sanmıyorum.
Bakma sen ona. Hiç öyle değil o. Öyle değil. Ben kızım biliyorum. O da içten içe inat.
Bahar, azıcık zaman ver kızına. Düzelecek her şey.
Bilmiyorum. Çağla bilmiyorum.
Ben biliyorum. Sana bir şey göstermem lazım.
Ay Çağla Allah aşkına hiçbir şey seyredemeyeceğim. Ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin?
Yıkılıyor, sosyal medya yıkılıyor, kahraman Bahar falan filan diye.
Ay kahraman Bahar, çocuklarına hayrı dokunmayan kahraman Bahar.
Şunu izlemek zorundasın. Bak böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şuna bak. Bak.
Dur. Ciğer yemem lazım.
Ne o? Ne var benim elimde? Dürüm mü? Neden dürüm var benim elimde?
<laughs> Hatırlamıyor musun sen? Ne yaptın ustam? 2 kere ciğer ameliyatı oldum. Ben böyle bir ciğer yemedim.
Nereden bulmuşlar bunu?
<laughs> Senin sosyal medyanda.
Terbiyesizlik ama bu.
Ah.
Ama bu terbiyesizlik. Ya lütfen. Çağla lütfen. Bu çok gıcık bir şey. Senin başına gelse sen de sinir olursun. Bu sosyal medya almış başını gitmiş mi canım? Bu nedir bu? Benimle de. Ay lütfen çok pissin. Çekilir misin? Köş lütfen. Çok pissin. Çok pissin. Harun da izledi bunu. Harun da izlemiştir.
Sen ne taktın?
Dalga geçecek benimle.
Bahar, şu sümüğe bu kadar takılmanı ben anlamıyorum.
Nasıl takılmayayım ya? Kızım anlamıyorsun sen beni galiba. Sesleri böyle beynimin içinde yankılanıyor. Paralize oluyorum karşısında. İnsan bildiğini unutuyor kızım. Ya öyle olursa aynı hastanede doktorluğunu yapamazsam?
Bahar, Allah aşkına tamam gençtik. Bir küçük tereddüte düşüyorduk tamam ama yani biz koskoca doktorlar olduk ya. Aa, o eskide kaldı yani. Ne, doktorluğu unutmak ne demek? Sen çok iyi bir doktorsun.
Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne şüphe dedi?
Olur mu şüphe?
Değil mi?
İyi doktoruz.
Ha?
Hep, evet. Evet be. Evet, evet.
Evet. Kızım kaç tane neler neler yaptın?
Bahar ne yapıyor? Bahar ne yapıyor? Bahar ne yapıyor?
Kötü enerjileri.
Ne yapıyor?
Kötü enerjileri, karanlık kötü enerjileri yok. Negatif enerjiyi yok ediyor.
Bahar öyle olur mu? Bize geliyor. Hadi kalk gidelim, bize bulaşmadan şey yapalım.
Ben önceki halini şey yaptığımızda aslında buna şükrediyorum da bu kadar da uzun. Ben Umay'a bakacağım.
Olmaz. Ben bir odama gidip geliyorum. Bu değil ya. Bu da değil gibi. Değil gibi. Allah. Ay, ay. <laughs> Çok güzel.
Ah, çok çok iyi.
Çok güzel.
Çok güzel denk geldi.
Evet. Evet.
Nazar çıkıyor.
Aldım aldım ha.
Ay ne dinliyorsun?
Hiç, öylesine.
Ah, öylesine. Babaanneden kaçıyor olabilir misin?
Bir tık abartı olmamış mı sence de?
Yani bir tık. Ay çok iyi geldi bu.
Ama en azından çabalıyor değil mi? Benim aksine.
Yusuf'la konuştun mu sen son zamanlarda? Akşam yemeğe çağırdın mı?
Ciğer mi yapacaksın?
Ciğer neden? Aa, çok kötüsün. Ay çok kötüsün. Sen mi seyrettin?
Annem mümkün mü? Viralsin bugün. Her yerde sen varsın.
Yusuf?
Gelmese.
Su geçiriyor mu telefonunu?
Bilmem niye sordun.
Televizyondan seni izleyip özlem gideriyorum.
Umay! Geldi.
Buradaki boşluğu mu çizmemi istiyorsun?
Evet. İyi. Burada zaten görseli var. Buradan bakıp güneş eksik. Belki de böyle olması lazım. Belki de bu boşluğu senin tamamlaman lazım. Umay.
İyi tamam.
Seni seviyorum.
Ben tam böyle olmaz. Ben malzemelerimi alayım geleyim.
Tamam. Tamam, seni seviyorum. Yapmasaydın da seni sevecektim zaten. Seni hep seviyorum. Güneş. Gel mi?
Ya.
Ay çok güzel.
Anne sana böyle düz ovalarda takla atasın geliyor.
Nasıl köklenmiş bir ağaç oldu.
Hayatım müthiş oldu.
Kokusu bana geliyor bunun.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Şunu söylüyorum, bu.
Tamam. Gerçekten daha güzel
Azıcık abarttınız ama
Bu,
oldu.
artık.
hayır bu.
Abartmıyoruz. Abartmıyorum. Ayrıca da anneler abartabilir. Bu şeyin kalbinde, hayat ağacının kalbinde artık sen varsın bebeğim.
Abarttınız ama artık.
Abartmıyorum. Ayrıca da abartırım. Anneler abartabilir. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çağla ablanla beraber gidiyorsunuz. Çok güzel bir çerçeve yaptırıyorsunuz buna ve evin en güzel yerine asıyoruz.
Anne o kadar da değil ama
Evet, çok güzel fikir bu.
O kadar da.
tamam yeter.
O kadar da. O kadar da hayatım. Bu hayat ağacına her baktığımızda kalbindeki Umay'ı göreceksin. Köklenip hayata tutunan Umay'ı.
Ah, ne kadar şiir gibi konuştu.
Arada konuşayım. Tamam hadi.
Hadi.
Hadi. Bunu şimdi çerçeveletiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bunu buraya götürmek mi lazım?
Bunu götüreceğiz.
Şeyini.
Bunu birlikte taşıyacağız güzel bir şekilde.
Ama bozmadan taşıyın.
Asla.
Nasıl taşıyacaksınız bir
Asla. Tut ucundan, tut ucundan.
Çok dikkat edelim.
göremedim ben.
Yok, eğri oldu o.
Aa, bu değil, böyle değil.
Eğri oldu. Onu birazcık sola doğru.
Şu tarafa. Tamam. Şimdi bu.
Çok güzel.
Bence bu yani. Yeri burası.
Ay ne kadar güzel. Ya böyle bir aurası çok güzel ve buraya çok şahane bir şey verdi değil mi?
Güzel, çok. Çok yakıştı. Ne bileyim, eve böyle bahar geldi sanki.
Enerjisi.
Evet. Değil mi? Sen ne diyorsun?
Çok güzel. Oh, hala.
Güzel torunum benim.
Kıyamam ama ben.
Canım. Ne dedi annen? Ona bakacağız. Kalbindeki güzel Umay'ı göreceğiz. Ha? Sen kalbine doğru bak. Sen kendine doğru bakmayı bil. İçindeki güzel Umay'ı gör. Hem hatırla ne dediler annene? Hep yapamazsın, edemezsin. O ne yaptı? İnat etti. Doktor oldu. Umay, sen onun kızısın yavrum. Sen de yapacaksın. Sen annenin izindesin. Tamam mı canım benim?
Ben bakıyorum. Ben de. Ay, ne diyorsun? Bebeğim hoş geldin. Ya bakın kim geldi. Kim? Ben de. Ben de.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın?
Selamlıyorum.
Selamlar, merhaba.
Çok güzel görünüyorsun. Çok güzel, çok güzel.
Bu böyle, bu böyle. Artık bu böyle.
Nasılsınız?
Artık bunu kaybettik biz.
Bebişlerim nerede?
Ay yedik onları biz. Şaka yedik ya. Ne yapalım? Yemese miydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.